Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annemle ve beraber bu ailemiz 24 saat şu kafede kalmaya çalışacaklar. Bakalım başlarına neler gelecek. İyi seyirler. Annem de bir merhaba desin arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs> O zaman hemen başlayalım mı anne?
Evet, hemen başlayalım.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne bir şey diyeceğim. Biz çantalarla ne bahane uyduracağız biz görürlerse?
Bilmem. Buraya kaldık falan deriz. Burada kaldık. Burada kalacağız. Ya da bir yere gidiyorduk. Kafeye girip karnımızı doyurmaya geldik deriz.
Yani zaten gizli kalacağız ya, izin vermiyorlar burada kalmamıza.
Evet, haklısın.
Ya bir şey diyeceğim. Öyle diyeceğiz de bence arada sırada da saklanma yeri arayalım ama burası en zor. Çünkü burada saklanacak yer yok.
Hadi o zaman bir girelim de bakalım.
Tamam hadi girelim. İlk ben girdim. İlk benim. Of ya, şu an biz olduk baba ya. Neden koşmuyorsun?
İyi de kucağımda sen varsın kızım. Seninle koşarsam seni tehlikeye atmış olurum.
Olmazsın olmazsın.
Kızım, lütfen babanı üzme.
Üzmüyorum zaten. Neyse şurada asansör var. Bakın şimdi gidecek ya.
Çocuklar kabini görmeden binmiyorsunuz değil mi?
Ay!
Gidiyor.
Biz babamsız korkarız.
İnanmıyorum.
Aa. E canım. Ay pardon. E biz de bu asansörle gidelim, yetişelim bari.
Hadi hemen binelim, hadi binin. Gel hayatım sen de. Geldim geldim.
<laughs> Arkadaşlar çocuklar kayboldu. Ben babamsız korkarım dedim Can.
Çocuklar neden basıp hemen çıktınız?
Can bastı.
Ödümüzü koparttınız çocuklar. Neden böyle yapıyorsunuz?
Anne dedim ya, Can bastı.
Can, neden bunu yaptın kız oğlum?
Canım istedi. Neyse hadi saklanalım. Zaten açım ben. Bana hamburger söyle baba.
Tamam babacığım, hadi yürüyün gidelim. Aslında pizza yesek daha iyi olmaz mı?
E pizzacı da bu tarafta, hamburgerci de.
Hadi gidelim o zaman.
Ben sushi yemek istiyorum.
Hayır kızım, hepimiz aynı şeyi yiyeceğiz. Evet, hepimiz aynı şeyi yiyelim.
Hayır, ben sushi yiyeceğim.
Sushi ile doymazsın kızım.
Ben de poğaça yemek istiyorum anne.
Ne poğaçası ya? Evde yaptığımda pişirdiğimde yemiyorsun sen poğaça.
Ama bu ablanın çok güzel oluyor poğaçası.
Bak sen kerataya.
Kerata ne anne, ben daha onu biliyorum.
Öğrenirsin büyüyünce. Hadi gidelim pizza yemeye.
Sushi?
Hey yarabbim.
<laughs> O sen bana ayrı menü söylersin.
Ne?
Sen bana ayrı menü söylersin, ben size bakarım ya da ben orada yiye durayım.
O zaman çok para gider çocuklar. Bir pizza alalım ortaklaşa yiyelim işte. Ya da iki pizza alıp ortaklaşa da yesek olur. Çünkü bir pizza anca bana yeter.
Ya baba ya, biz nasıl doyacağız o zaman?
Doyarsın doyarsın. Kızım benim, canım kızım. Sen zaten kuş kadar yiyorsun ki.
Haklısın. Ya da bir şey diyeceğim. Bence bir taneyi bölüşelim. Çünkü burada kalacağız ya. Zaten istediğimiz kadar yemek yiyebiliriz.
İyi de onu yapacak elemanlar yok.
Hayır, hazır satılıyor burada.
Ha, hazır mı satılıyor? Bilmiyordum.
Ha bir de annem yapmayı bilmiyor mu?
Onların fırınları falan farklı.
Yok değil. Neyse hadi içeriye girelim. Çok şey yaptık. Ben poğaça yemek istiyorum.
Yürü Can, yürü. Hadi yürüyün çocuklar.
Allah. Çanta düştü. Bir dakika. Anne buranın elemanı yok.
Gelir kızım, arka taraftadır.
Bak baba, burada hamburgerler, bak böyle patatesler şey yapılıyor. Sadece bir de ekmekleri buradan alıyorsun. Burada sucuklar pişiyor. Sucuğu da pişirmeyi biliyordur annem.
Hayır bilmiyorum kızım, nereden bileyim ben. Evde yemeklere yardımcı geliyor ya bize, aşçı geliyor ya hep. O yüzden bilmiyorum. Ben yapmıyorum ya yemekleri, bilmiyorum kızım.
Anne daha yalnız bugün çağırmıştık elemanı ama neyse.
Kızım uydurma.
Ha tamam, alt tarafı eskiden yumurtaları falan sen falan yapıyordun ya bizim popkekle <laughs> popkek demişim. Mısır gevreği falan koyuyordun ya bize, onları hizmetçi mi yapıyordu? Hizmetçi mi o, aşçı mı?
Yo.
Sen yapıyordun işte.
Evet ben yapıyordum kızım. Ben de zaten ironi yapıyorum. Hadi hadi. Hadi. Ben hamburger yiyeceğim, vazgeçtim ya. Hamburgerler çok güzel gözüküyor çünkü.
Hayır baba, bir ilk önce bakacağız pizzalara.
Oo, ben vazgeçtim hamburgerden, pizza yiyeceğim ya. Pizzalar da çok güzel gözüküyor.
Hangisi baba ya?
Pizza pizza son kararım. Can nereye gittin?
<laughs> <laughs>
Can buraya gel.
Ice tea.
Yapma Can.
Ice tea.
Can yapma. Buraya gel Can. Bir de içiyor ya. Bir de içiyor ya.
Ice tea. Can ne yapıyorsun? O zaman ben de ice tea alacağım.
Kızım buraya gel.
<laughs> Tamam baba. Ay Selin düştü baba. Neden benim çantamı alıp Selin'i bırakıyorsun?
Bırakmadım ben. Selin kendisi atladı.
Heh, ben buraya oturacağım.
Otur kızım otur.
Bir şey diyeceğim.
Ay ben de çok yoruldum. Ben de oturayım bari.
Bir şey diyeceğim. Ben yine Can'la aynı masada mı oturmak zorundayım baba?
Hayır kızım, istediğin yere oturabilirsin.
Ama ben inadına senin köşene oturacağım. Baba.
Can sen gel bizim yanımızda otur. Selin tek başına oturmak istiyor. Selin demişim pardon. Melis.
Yalnız bu masalar ikili baba, üçlü değil ki.
Ha, anladım.
Yani birimiz ya da şöyle yapalım. Annem senin kucağında tutsun, sen şöyle yap. Ben annemin tarafında oturayım, Can da böyle otursun.
Harika olduk hadi. Pizza siparişini verelim. Bakar mısınız?
Bir dakika.
Usta! Usta yok mu?
Bir dakika tuvaletteyim.
İnşallah ellerini yıkar da gelir. Tuvaletten.
La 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 la.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ay elimi yıkamayı unuttum, <laughs> bekleyin.
Bak ben dedim elini yıkamaz. İnşallah yıkar diye. Ay hijyenik midir acaba burası?
Ya biz bir keresinde Can'la gizlice gelmiştik ama çok da hijyenik değildi.
Ay, ne ara geldiniz? Bunu sonra konuşacağız sizinle.
İşte otele gelmiştik ya. Bir tane otele gitmiştik orada kurtulmak için okuldan.
Ellerini de hala yıkayamadı bu kadın ya.
La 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 la.
Merhaba, biz bir tane pizza alabilir miyiz? Büyük boy olsun. Bir de acil olsun çünkü çok açız.
Tabii hemen geliyor. Hani acil demiştik. Bu çok yavaş yapıyor baba.
Çocuğum anca pişiyordur.
Yo baba hazır bak orada duruyorlar.
Anladım. Ne bileyim. Ağır canlı demek ki.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane de yedek koyayım bari.
Zaten bir pizza istemiştik hanımefendi. Yedek koymanıza gerek yok yani.
Doğru. Şunu da şuraya koyayım fırına. Burada pişe dursun. Pişsene. Sığmıyor.
Pişmiş.
Şöyle. O pişe dursun orada. Bu arada alevler çok gerçekçi değil mi?
Evet. Pişti.
Ha pişti. Ay, ödüm koptu. Hemen yiyelim. Am yam yam yam. Am yam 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 yam. Am yam yam yam.
Ben de hemen yiyeyim.
Yam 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 yam. İçecek olarak ne alırdınız? Bu arada şu içeceğin parasını ödeyeceksiniz inşallah.
Ödeyeceğiz ödeyeceğiz. Bizim oğlan içeceğini aldı. Ona gerek yok. Hayatım, sen ister misin bir şey içmek? Yok hayatım, ben istemiyorum. Sonrasında çay falan kahve falan içerim belki. Babacığım, bana da ice alacaktın.
<laughs> Baba, bana da ice alacaktın.
Evet. Bir tane küçük hanıma ice tea.
Ben küçük değilim.
Tamam. Hanımefendiye bir tane ice tea lütfen.
Ben büyük değilim.
Ne diyeyim kızım, sen söyle o zaman.
Kızıma de.
Kızıma da bir tane ice tea.
Neyle olacak? Çilekli.
Hı.
Tabii hemen geliyor. Siz beyefendi bu arada bir şey alır mıydınız?
Su alayım ben, su.
Hı, tabii. Uf, bedava olandan oldu ya. Bedava su oldu ya. Gıcık o. Uf. Uf, bir de indirimde geldiler. Bir tane pizza 1 lira. Buyurun beyefendi.
Teşekkür ederim.
Al sen de kız. Ama bana
Yalnız hayatım, bir şey söyleyeceğim. Bunlar niye böyle dilim dilim getirdiler pizzayı da yuvarlak bir şekilde bize getirmediler? Hayret bir şey yani.
Çünkü baba burada dilim dilim satılıyor.
Sevmedim ben burayı. Ay, bir tane de ben yiyeyim bari.
Anne, ben iki tane yesem olur mu?
Olur kızım, olur. Kaç tane yemek istersen ye.
Zaten sonra gelir yeriz. En sıcağından. Ben de yiyeceğim.
Hanımefendi, burası kaçta kapanıyor acaba?
Burası bildiğim kadarıyla 2 saat de değil. Yani bir 5 dakika sonra kapanacak. Yani hızlı olun. Ya 2 dakika kala zaten anons yapacaklar. Merak etmeyin. Biraz hızlı olun bence.
Harika. Tamam.
Son 5 dakika.
Ne oldu kızım?
Saklanmak için son 5 dakikamız kaldı. Ve biz de hala yemek yiyoruz.
Tamam, hemen bitirdik. Kaldı mı başka pizza?
Bunu da ben yiyeceğim.
Herkes yedi değil mi?
Evet, yedim.
Ben hesabı ödeyeyim o zaman.
Pardon, ne kadardı ücretimiz? Borcumuz ne kadar hanımefendi?
Bir dakika hesaplıyorum. Dın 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 dın. <laughs> Müthiş hesaplama. 4 lira.
6 tane pizza vardı.
4 lira.
2 de içecek var. 3 tane hatta içecek.
4 lira. 4 lira.
İyi, siz bilirsiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Çok hijyenciyim.
Ellerinizi yıkamayı unuttuğunuzdan belli oluyor.
<laughs>
Hadi. Hadi hemen saklanacak bir yer bulalım.
Evet, sonra zaten ihtiyaç gereçlerimizi buluruz. Baba, benim tuvaletim geldi.
Of oğlum ya, tam da zamanında. Önce bir saklanacak yer bulalım, sonra da tuvaletini yaptıracak bir yer buluruz elbet.
Siz arayın, ben burada oturayım, sizi izleyeyim.
Hadi hızlı olun, hızlı. Zaman çok hızlı geçiyor.
Bir dakika. Aa, beyefendi bu arada bir dakika. Ay arkadaşlar özür dilerim. Beyefendi bu arada hamburger yemek isterseniz hamburgerci gitti. Yani hamburgerci kapandı.
Yok. Yok, biz zaten hemen çıkıyoruz şimdi. Kapanıyor demediniz mi 2 dakikaya?
Yani 2 dakikada yiyebilirsiniz belki. Birazdan anons yapacaklar zaten.
Tamam.
Buldum nereye saklanacağımızı.
Hadi hemen gidelim.
Hamburgerci kapandığına göre ve ışıkları kapatıldığına göre oraya hiç bakmayacaklar. Oranın şeyinin arkasına saklanırsak ve çömelirsek bizi bulamazlar.
Evet, harika bir fikir. Gidelim hemen.
Baba, benim tuvaletim geldi. Baba, benim tuvaletim geldi.
Ya yürü ya. Başlayacağım tuvaletine şimdi.
<laughs> Hemen çömelelim şöyle. Sayın müşterilerimiz, dükkanımızın kapanmasına son 2 dakika kalmıştır. Lütfen mağazamızdan çıkınız. Anlayışınız için teşekkür ederiz. The Pershing falan filan. İngilizce bilmiyorum. Ben de kapatabileyim artık. Hemen kapatayım. Şu ateşleri söndüreyim. Tamam, çıkabilirim. Hemen şu şişecinin yanına gideyim. Herkese söyleyeyim kapanma vakti geldi diyeyim. Ay bu kim ya? <laughs> Bu kim? Kapanma vakti. Herkes kapatmış zaten ya. Ben de kendime söylüyorum burada.
Sayın müşterilerimiz, dükkanımız kapanmaktadır. Kapılar kilitlenmeden lütfen son müşterilerimiz çıkınız. Sayın müşterilerimiz demiyorum. Dükkan kapanıyor. Dükkan kapanmıştır. Dın. <laughs> Dükkan kapandı.
Oley! Hadi hamburger yiyelim mi?
Yiyelim am nom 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 nom. Am nom nom. Ay yiyemedim. Anne bize sucuklu ekmek yapar mısın?
Hı hı, hemen yaparım. Senin tutar mısın hayatım?
Hayatım.
Ah Selin ta nereye gitti?
Ben tutayım bir dakika. Ben tutamıyorum ki. Ay. Bunları buraya atalım şimdilik. Şöyle. Etmetli sucuk. Anne soslarını ben yaparım.
Harikasın oğlum.
Am nom nom nom. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Videomuzu sevdiyseniz, beğendiyseniz abone olup like atmayı, böyle kalmalı videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bir dahaki macerada görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bye bye.
Ben daha yemedim.